Biraz kan kaybettik galiba ama neyse ki YouTube'da da olacak. Onun sihirli bilgiyi verince kan kaybetmişiz.
Evet.
YouTube'a da koyacağız deyince.
Onu sordular, çok sordular.
Bir de şey var ya, slide paylaşıyor musunuz? Paylaşıyorsanız da insanlar algıları kapanıyor, dinlemiyorlar. Evet. Evet, tekrar merhaba. İkinci, aslında bu tek bir oturumluk paneldi ama dediğim gibi teknik nedenlerle ilk misafirlerimizi göndermemiz gerekti. Biraz beklettik. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi e, U N D P, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'ndan Cem Bayrak bizimle birlikte olacak. Ee, biz U N D P'nin de bir kalkınma programı olduğunu, e, bildiğimiz için aslında tam da böyle bir, e, etkinlikte olmasını istedik. Çünkü yapay zekayı çok boyutlu konuşurken ve Türkiye'de de artık kalkınmayı, sürdürülebilirliği daha çok gündemimize almışken acaba U N D P Türkiye'deki yapay zeka stratejisi içerisinde bu sistemin kurulma aşamasında nasıl pozisyon alıyor, neler yapıyor, ne gibi işbirlikleri olabilir, ne gibi riskler var onlar açısından, onları konuşmak istedik. Aslında bunu hazırlanırken Cem Bey bayağı bir arka plan vermişti bana ama hiç ben uzatmadan kendisine aktarması için sözü vereyim. Buyurun lütfen, tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkürler hocam.
Yani olabildiği kadar. Buyurun, rahat olun.
Ee, çok teşekkür ederim Nihal Hocam. Öncelikle e, sizin nezdinizde bütün e, fakülteye, e, dekan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyon, aslında böyle bir konuyu e, gündeme almak bile başlı başına bir mesaj. O açıdan da çok teşekkür ediyoruz. Onun dışında burada bulunup e, biraz hem kurum e, hem şahsi perspektifimi anlatma şansı e, da benim için çok değerli. Tekrar çok teşekkür ediyorum. E, şimdi e, Muharrem hocamızdan sonra e, işin insan hakları detayına çok girmemin bir anlamı olmaz. Türkmen hocam buradayken de teknik detayına çok girmem e, anlamlı olmaz. O yüzden ben biraz daha hani alan farklılaştırabilmek için bunun e, dolaylı bir e, bileşeni olan kalkınma boyutuna biraz e, değinmek istiyorum. Tabii bunu yaparken de çalıştığım kurum e, nedeniyle de e, tabii Birleşmiş Milletler Teşkilatı nezdinde biraz önce Avrupa Konseyi'nin e, yaptıklarını dinledik. E, biraz da Birleşmiş Milletler perspektifinde nasıl ilerliyor olay anlayabildiğim ve görebildiğim kadarıyla onlara aktarmaya çalışacağım. E, öncelikle Birleşmiş Milletler, yani biraz trajikomik bir şey olacak ama e, bir e, konu. E, Birleşmiş Milletler biliyorsunuz işte bütün ülkelerin üyesi olduğu, e, altmış küsür tane ajansı olan, e, hemen hemen dünya gündemiyle ilgili dönemsel olur, kalıcı olur. Her konuda bir yapılanmanın olduğu, bir danışma grubunun olduğu, bir bürosunun olduğu, bir ajansın olduğu bir yapı. E, altmış tane yapı var. İşte temel olanlar e, malumunuz işte U N D P en büyük e, ajans U N D P. Çünkü kalkınma programı e, diğer tematik ajansların olmadığı ülkelerde onların görevini de üstleniyor. Başlıca kurum zaten teşkil aşamasında ilk başta U N D P görülür. on yedi bin kadar çalışanı olan bir yapı. E, onun dışında Çevre Ajansı, işte Çocuk Fonu, UNICEF, e, UNESCO, e, U N Women, e, U N Habitat gibi işte farklı temalarda faaliyet gösteren ajansları var.
E, buna niye girdim teşkilat şeması, e, kısmına? Şimdi biliyorsunuz çok kritik olan, yani dünya huzuru, barışı, güven açısından çok kritik olan belli konularda ilişkili kuruluş olarak, yani doğrudan, e, genel kurula bağlı olmayan, genel sekreterliğe bağlı olmayan ilişkili kuruluş olarak kurulan işte Atom Enerjisi Kurumu, e, kimyasalların iki, ikili kullanımı, sonradan kimyasal, e, silahları engelleme, tam isminden emin değilim, öyle bir yapı, e, isminde olan bir, e, teşkilatlanmaya gidildi. Niye? Bunlar çünkü dünya gündemi için, barış için, huzur için çok kritik olan konular. E, bu tarzda zannedersem beş altı tane yapı var bu nitelikte. Şimdi bir yenisi yapay zeka için, e, kurulma aşamasında. Hani bu da aşağı yukarı fikir verir. Hani nükleer tehdit gibi yapay zeka da bir tehdit olarak görülüyor. E, şu an onun çalışmaları devam ediyor. Açıkçası, e, biraz hani buraya gelmeden önce de biraz okuma yaptım. Beni çok ciddi hayal kırıklığına uğrattı çalışmalar. Eskiden çok fazla, e, genel kurula hitaben ya da bu tematik ajansların her birine ayrı ayrı, e, çok fazla işte akademisyenler tarafından bilim insanları, e, işte kanaat önderleri, e, gazetecilere kadar ya da böyle kurulan komisyonlara kadar yapay zekanın bir şekilde gelişme hızına yakın, e, bunun regülasyonunun yapılması ya da takip edilmesi, bir risk görülüyorsa önünün, önünün alınması gibi, e, öneriler çok fazla yapılmış. Bu ne zaman ciddiye alınmış? E, dünya liderlerinin işte yüzlerinin taklit edildiği, işte deepfake, seslerin taklit edildiği uygulamalar yaygınlaşmasının ardından bunun gerçek bir tehdit olduğu kanısına, e, ulaşılmış. İşte geçen sene iki bin yirmi iki aşağı yukarı zaten, e, bütün kurumların bu konuya eğilme, işte Avrupa Konseyi, O E C D, Dünya Bankası, e, Avrupa Birliği, Avrupa Komisyonu, Avrupa Birliği Komisyonu, e, gibi yapıların, e, bu alana girmeleri genelde iki bin on dokuz en erkeni, iki bin yirmi iki en geçi gibi görünüyor. İşte hani Asya ülkelerinin, e, üyesi olduğu yapılarda da benzer bir durum var. E, şu anda üye ülkelerden yirmi üç tanesinin birisi de Türkiye ki Türkiye, e, bu konuda işte Dijital Dönüşüm Ofisi, e, öncülük yapıyor. Bu konuda ilk politika geliştiren, e, teşkilatlı ülkelerden bir tanesi oldu. Zaten Sanayi Bakanlığı bu konuda uzun zamandır çalışıyordu ama bir strateji çerçevesinde, politika ya da, e, kanun çerçevesi olmasa bile, e, strateji çerçevesinde alan yirmi üç ülkeden bir tanesi. E, diğer ülkelerin, ki bunun içinde ağırlıklı geri kalmış ülkeler ve gelişmekte olan ülkelerin büyük bir kısmı var. E, bunlar da, e, henüz, e, bu, e, şey, yani muhtemelen aydınlanma yaşanmıştır ama bu konuya yönelik bir çalışma yapma, e, hızını yakalayamamışlar. Zaten, e, iki bin yirmi üç Ağustos'unda ilk bununla ilgili Birleşmiş Milletler nezdinde bir, e, böyle bir danışma kurulu kurulup bunun toplantısı yapılıyor. Her birinde alınan kararlar altı ay sonra panel düzenlenecek, altı ay sonra bir workshop düzenlenecek, altı ay sonra işte başka bir etkinlik yapılacak vesaire diye, e, bir akış var. E, anladığım kadarıyla şu an hani insanlar da bunun regülasyonu, e, ya da bir şekilde etiğinin gelişmesi, yerleşmesi açısından ne yapması gerektiğini çok, e, bilmiyor ama çok ciddi de bir çalışma gündemi var. E, Şimdi yani ben Birleşmiş Milletler'de beşinci yılım, beş yıldır çalışıyorum. beş yıl sonra kendini nerede görüyorsanız derseniz ki şu anda biz işte deprem, mülteci gündemiyle birlikte yıllık elli milyon dolar, yetmiş milyon dolar arası bir fon yönetiyoruz. beş yıl önce bambaşka bir noktadaydım. beş yıl sonra kendimi hani burada Geleceğin Mülki İdaresi de var, e, yanlış e, tahmin etmiyorsam. E, Etimesgut Kaymakamlığı'nın Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'nın önünde bekliyorum. Çünkü e, görüyorum. Çünkü e, benim yap, yaptığım, yani günlük mesaimi alan, burada konuşmak dahil her şeyi işte ya Generative A I ya işte ChatGPT bunlar çok rahat yapabiliyor. Hani kendim böyle burada e, istihdam edilebilir halde tutmak için ne yapmam gerektiğini açıkçası çok emin değilim. E, işte bir fon, bir donör bir fon kullanımından bahsediyor. E, biz işte politika belgelerini araştırıyoruz, işte iyi kötü deneyimimiz, ondan sonra öncelikler, e, işte istişareler vesaire e, bir şey çıkarıyoruz. ChatGPT bir miktar eğittikten sonra biz böyle kendimiz e, kurumdaki arkadaşlar biraz kuruma yönelik eğittik. E, aklımıza gelmeyen şeyleri çıkartıyor. Hani o yüzden ne kadar biz dayanabiliriz onu da bilmiyorum. Artık herhalde başka bir iş e, bakıyor olmamız gerekecek. E, bunu da e, şuraya bağlayacağım. Şimdi biliyorsun işte Keynes, e, Ricardo vesaire bunlar hep teknolojinin istihdamı etkileme konusuna değiniyorlardı. İşte Harari'nin yazdığı kitaplarda e, şimdi işte buharlı makinelerin kullanımından kullanımıyla işte endüstri devrimi vesaire sürecinde yani bir çiftçi e, rekabet edemez hale gelirse ya da tarım işçisi diyeyim, traktörle rekabet edemez hale geldiği zaman e, gidiyor traktör fabrikasında çalışacak yetkinliği bir iki yılda kazanabiliyor. E şimdi bizim böyle bir şansımız yok. Yani hani beş on yılda bir kariyer değiştirme gibi imkanımız da yok. Bir de geçmişe e, kıyasla artık meslek hızları insanların yeteneklerini oraya uyarlamasından çok daha hızlı ilerliyor. İşte İsveç şimdi bir e, iş için insan değil, insan için iş gibi bir yaklaşım benimsedi. Onların da kafasındaki kurgu yine anlayabildiğim kadarıyla e, yapay zeka ya da işte nesnelerin interneti sonrasında kuantum bilgisayarlar, e, hani kuantum fiziğindeki gelişmeler vesaire de buna entegre olacağı zaman zaten hani insanoğlunun hiçbir şekilde rekabet etme şansı olmayacak. E, bizim işimizi makineler yapacak, yazılımlar yapacağız, yapacak. Biz e, sosyal yardım mantığında işte buradan onlar bizim adımıza çalışıp ürettiği değerden, aynı bu hani Aramco'dan Suud e, ve işte diğer ailelerin aylık maaş alma mantığındaki gibi e, biz buradan hani alarak e, keyfimize bakacağız. E, çok fazla çal- hiç çalışmamıza gerek olmayacak. Çalışanlar hobi olarak çalışacak gibi. Kafalarında böyle bir kurgu var. Tabii bir yandan da hani bu böyle olacak mı acaba? Zaten e, hocam da bahsetti. Muhtemelen olmayacak. Yani işte Elon Musk'tı zannedersem ya da Bill, Bill Gates de olabilir. Hani ateşin bulunmasından bile daha radikal bir değişim olarak görüyor bunu. Ya illa ki hani bir şekilde uyum sağlanacak bir süreci ama muhtemelen çok yıkıcı olacak. Onu da Hani nasıl yürütmemiz gerektiğini yine burada Daron Acemoğlu'nun bir şeyi vardı son kitabında. E, örgütlenme becerisi burada belirleyici olacak. Yani e, biz her şeyi akışına bıraktığımız zaman işte otoriter ülkeler e, kendi otoritelerini korumak için, işte büyük ölçekli küresel firmalar kendi pazarlarını ya da güçlerini koruyabilmek için yapay zeka kendilerine yönelik uygun olarak kullanacaklar. Burada tabii örgütlenme becerisiyle işte hani demokrasinin de desteğiyle e, bunu bir nebze insan haklarına az zarar verecek şekilde ilerletme imkanı e, olabilir e, diye düşünceler var. Şimdi e, ben yani kalkınma çalışıyorum yirmi yıla yakındır. E, burada yani gelişmiş bölgelerde daha çok daha kaynak verimliliği nasıl arttırılır, işte e, katma değer nasıl arttırılır ve yaşam, yaşam olanakları nasıl iyileştirilir, onlar üzerine çalışılıyordu. Ama öte yandan daha böyle hani sanayileşmemiş ya da e, ekonomik olarak çok fazla üretkenliğin olmadığı bölgelerde, işte Türkiye'de genelde doğunun e, kırsalı gibi yerlerde, küçük ilçelerde uzun zamandır, hani bu örnek e, şu an birebir yaşadığımız bir örnek olduğu için oradan gidiyorum. Bu muhtemelen işte diğer sektörlerde de e, yansımalarını buluyor olacak. E, Amerika'da bunu böyle yapıyordu. Yani büyük firmalar call center'larını işte Hindistan'a, Çin'e, Afrika'ya, e, böyle iş gücü maliyetinin düşük olduğu, sadece bir internet bağlantısıyla bir e, eriş, yani internet ya da telefon bağlantısıyla işlerin yürü, e, yürüyebildiği alanlara, ki Türkiye'de de yani en basitinden şimdi kaymakam arkadaşlar geldiği zaman e, bize işte hani Ağrı Digor atıyorum. Bir call center onlar için çok ciddi bir şey. Çünkü çok ciddi istihdam sağlayacak bir durum. Alternatif çalışma alanları yok. Dünya genelinde on yedi milyon kişi e, bu call center sektöründe çalışıyormuş. Türkiye bunda çok küçük. Yani bildiğim kadarıyla son resmi verilerde on bin, işte kayıt dışıyla vesaire on beş bin gibi bir rakam konuşuluyordu ama e, tam e, rakamdan emin değilim. E, şu an on yedi milyonun on altı milyon beş yüz bininin işsiz kalmak, kalma aşamasında olduğu söyleniyor. E, tabii bu da daha e, ekonomik olarak geri kalmış e, bölgelerin ya da ülkelerin yaşayacağı bir sorun olacak. E, tabii burada yani biraz önce konuştum, hani insanların yetkinliklerinin e, yenilenmesi, yenilenme süresine işte mesleklerin yok olma süresi ilişkisiyle orantısına bakınca e, yeni çıkacak mesleklere çok hızlı adaptasyon da sağlamak gerekiyor. Bu da tabii artık hani yetişkinlik düzeyi değil, doğrudan temel eğitim bazına, e, bazında ele alınması gereken bir konu. Mesela yapay zeka etikçiliği konusu ya da etiği konusu, etik uzmanı konusu geleceğin meslekleri arasında girmeye başladı. Çünkü hani bu firmaların artık sürdürülebilirlik e, uzmanı ya da yöneticisi, işte insan hakları uzmanı, cinsiyet eşitliği uzmanı gibi e, bir ofisleri, bölümleri oluyor. Yani bunu kimi zaman P R olarak yapıyorlar. İşte hayvan hakları, hayvanlara zarar vermeme, işte emek sömürmeme, cinsiyet eşitliğini sağlama gibi. Şimdi yapay zeka etiği de muhtemelen bu konular arasında girecek. Yeni mesleklerden bir tanesi olacak. Bunun gibi bir sürü meslek muhtemelen ortaya çıkacak. Ee, Bununla ilgili e, aklımda bir şey vardı. Birazdan gelirim ona. E, tabii herkes şu anda bizim burada bulunduğumuz gibi herkes bu konuyu çalışıyor. E, benim çalıştığım portföy, portföy U N D P'de yönetişim ve sosyal e, kapsayıcılık. E, sekiz tane aktif projemiz var. Bunların dört tanesi dijitalleşme odaklı, bir tanesi yapay zeka odaklı. E, bununla ilgili de yeni bir fon e, aldık. E, onunla ilgili de hem size hem dekan hocamızla da bir konuşmayı planlıyorum zaten. Ufak bir fon. E, artık bu Birleşmiş Milletler'deki uyanışın ardından ülkelere de U N D P üzerinden e, yapay zekanın etik kullanımı ile ilgili bir şeyler yapın, e, yönetişimine girin diye e, bir teşvik e, unsuru oldu. E, Şimdi tabii y-, yani beklentiler yine, e, hani akademisyen hocalarımızın yorumlarından ben alacağım. E, bununla ilgili benim başka bir dayanağım yok. E, Türkiye işte iki binlerin başıyla iki bin yirmi dört arasında toplam faktör verimliliği, yani hani bütün işte emek, sermaye her şey sabit durduğu durumda daha üretken bir ekonomi olma konusunda bir yol kat edememiş görünüyor kağıt üzerinde. E, yapay zeka muhakkak, e, bizim ekonomimizde toplam faktör verimliliğini arttırıcı bir etki sağlayacak. Bu aslında olumlu bir şey. E, mesela Amerika'da, e, muhtemelen bunun daha tersi, e, bir durum olacak en azından kısa vadede. Yani biz aslında gelişmiş ülkeleri görüp onlardan bir beş sene bu alanda geride geldiğimizi varsayarsak oradan dersler edinebiliyor, e, durumda olacağız. E, tabii hani bir sürü faydası var. Şimdi burada çok de, hani değinmeme de gerek yok. Herkesin iyi kötü aşina olduğunu zannediyorum, düşünüyorum. E, işte tartışılan konular mesela en son şeyde yaşanan bir, e, deneyim. Hollanda'daki vergi idaresi, vergi otoritesinin, e, yapay zeka kullanarak risk analizi, hani kim vergisini ödemez, nereden vergi tahsil edemeyiz, tahakkuk eden vergi gibi böyle bir algoritma çalıştırdı. Hani hikaye böyle artık Avrupa'nın, e, bu konudaki temel dayanağı oldu bütün kararları alma sürecinde. E, yine ö-, bir önceki oturumdaki, e, konuşmalarda zannedersem Işıl Hanım bahsetmişti. E, pardon, hocamız bahsetmişti. E, öyle bir çalışmış ki hani böyle hiç, e, düzgün bir iş hayatı olan, e, düzgün bir aile hayatı olan, hani t-, topluma en ufak bir işte zararı, bir suç vesairesi olmayan, e, Kuzey Afrika kökenli bir kadın yüksek riskli görüldüğü için, e, bütün hani vergi, sosyal yardımlar kesilmiş. E, bine yakın çocuğun bu konuda yine hani mağdur edildiği bir süreç olmuş. Tamamen bu algoritmanın ön yargılı yaklaşımından ötürü. E, bu da şu anda hani Avrupa'daki o risk algoritmalarının yapay zekaya emanet edilmemesi konusunda herkesin anlattığı, e, temel dayanağı olan bir, e, husus haline geldi. E, tabii bir yandan bununla ilgili çalışmalar ağırlıklı özel sektör öncülüğünde yürüyor. E, genelde de hani Amerika, e, Avrupa, işte bazı konularda Uzak Doğu, e, aktif. E, burada mesela işte Meta ile X, Twitter arasında Elon Musk ve Zuckerberg arasında bu algoritmalarla ilgili tartışmalar uzun süredir dönüyordu. İşte Meta'nın kişilerin verilerini, e, onları biraz misuse, hani ticari olarak yanlış yönlendirme ya da ondan ayrı, e, siyasi olarak, yani, e, ben de aslında onu fark ediyorum yavaş yavaş. Şimdi Girdiğim zaman sosyal medyaya genelde benle benzer fikirleri olan insanların paylaşımlarını görme eğilimindeydim. Ama son birkaç aydır özellikle Twitter'da hani taban tabana zıt olduğum görüşleri de görmeye başladım. Bunun e, tahmin ediyorum Elon Musk'ın e, bu X'in e, kişiselleştirme algoritmalarının hani yapay zeka kabul edilir edilmez e, la, halka açılması, hani Open A I haline gelmesini e, takip eden bir süreç. Bu çok, bu tarz şeyler çok faydalı. Tabii açıklanmayan kısmı da var. Hani bunlar da risk olmaya devam edecek. Bir yandan da işte ki, fikri mülkiyet, sınai mülkiyet hakkı konusu e, burada. E, bu gibi e, böyle ikilemler de var. Hani iyi kullanıldığı zaman çok iyi, kötü kullanıldığı zaman çok kötü. Hem kalkınma hem insan hakları açısından öyle de bir e, ikilem var. E, ama hani ben iyi kötü hissediyorum çünkü hiç tasvip etmedim ya da hani çok aklıma yatmayan görüşlerle ilgili paylaşımlar eskiden önüme düşmezken şu an e, çok rahatlıkla e, düşebiliyor. E, yine bir hani anı üzerinden gideceğim. E, bizim şu an Birleşmiş Milletler Teşkilatı yapay zeka en aktif nasıl kullanırız diye pilotlamalar üzerine çalışıyor. E, benim ilk somut, yani yapay zeka ile ilgili genel geçer şeylerin dışında ilk somut e, gördüğüm e, konu e, altı Şubat akşamı, iki bin yirmi üç altı Şubat akşamı deprem olduktan bir on beş on sekiz saat e, sonrasında bizim bölge ofisimiz, pardon, merkez New York'taki I T ofisimiz acil bir görüşme talep etti. E, hemen ilk pilot geliştirme aşamasındalarmış. Twitter'daki açık verilerden işte şu kişi şu bölgede enkazda. Tabii burada şey var, hani bir yanlış veri ya da güncel olmayan veri paylaşıldıkça çok şey, hani, e, gerçeği yansıtmayacak hale gelebiliyor. Bunu böyle optimize edecek bir yapay zeka geliştirmişler ve uygulamışlar. Tabii o şartlarda, o kaos ortamında çok olmadı ama biz bunu, e, doğrudan raporladık. İşte birkaç saatte bir işte şu bölgedeki, e, enkazda birisi var bilgisinin doğru olma ihtimali ve hala hani oradan işte bir şey paylaşılıyor olma ihtimali görece yüksektir ve işte yoğunlaşma vardır diye. Tabii bunlar bildirdi ama o ortamda tabii çok, e, pratik sonuç alınabildiyse de, e, ben bilmiyorum. E, onun dışında, e, şimdi işe alım süreçlerinde Birleşmiş Milletler'in ilanlarına çok sayıda başvuru olabiliyor. E, yine burada yapay zekanın işte özellikle bu hani belli bir long listing, e, süreçler oralarda da kullanıldığına dair, e, bir takım gelişmeler var. Onlar da, e, değerli. Tabii burada da yine riskler ortaya geliyor. Yani işe çok uygun birisinin işte etnik kökeni, ne bileyim, cinsiyeti gibi konulardan, e, elenmemesi önemli. Tabii bunlar zamanla inşallah, e, optimize edilir hale gelecek. E, ben biraz da son, çok uzattım mı hocam?
Hayır, gayet iyi gidiyoruz. Buyurun lütfen.
Bir son olarak, e, güncel gündemden bahsedeyim. Şimdi Dijital Dönüşüm Ofisi'nin zaten bununla ilgili çalışmaları var. E, U N D P'de de bahsettiğim gibi dijitalleşme hemen hemen her konunun içinde yer alıyor. Yönetişim olsun, çevre olsun, e, işte kırsal kalkınmaya kadar. E, bizim birkaç projemiz, bir tanesi şu an Türkiye Belediyeler Birliği ile E, Bugünün Gençleri, Yarının e, Meslekleri e, isimli bir proje. Avrupa Birliği tarafından finanse ediliyor. E, onunla ilgili eğitim müfredatı Anadolu Üniversitesi gibi e, işte bazı firmalarla da görüşüyoruz müfredat tasarımı e, nasıl daha optimum olabilir ve makul olabilir diye. E, tabii işin içine girdikçe yeni konular çıkıyor. Yapay zeka hepsinin içinde bir gündem oluyor. Burada yapay zekayı anlayabilmek, kullanabilmek, işte kullanırken etik olarak kullanabilmek, e, daha fazla nasıl veri alınabilir, yapay zekanın hangi alanlarda kullanımına odaklanmalı gibi e, öncelikler devreye giriyor. Burada kırk beş e, ilde, e, tabii ilçe bazında oluyor bunlar. Her ilde belli ilçeler öncelikli. E, bununla ilgili bir gündem var ve gerçekten çok ciddi karşılık buluyoruz. E, talep açısından özellikle yeni nesilde, yani çocuklarda, gençlerde bununla ilgili hakikaten bir şey var, ilgi var. E, bir diğer e, proje Yarının Köyleri projesi. Trendyol'la birlikte yapıyoruz. Trendyol finanse ediyor ve uygulama ortağı olarak da e, birlikte çalışıyoruz. E, orada da e, yani tabii köy ya da belde, köy belde arası e, düzeydeki kırsal yerleşimlerde biz bu konuyu bir e, denemek istedik açıkçası. E, tarımda nesnelerin internetiyle entegre bir şekilde e, işte iklim verilerinin analizi, ne zaman don olacak, çiftçiye erken uyarı, işte hasat etmen e, gereken dönem, şu normal meteorolojik tahminlerin ötesine geçip yerel bazlı, nokta bazlı istasyonlardan mikroklimatik gibi, hani bir ovada atıyorum bir don beklenmiyordur ama o ovanın belli bölgesinde bekleniyordur. E, onunla ilgili doğrudan hiç insan müdahalesi olmadan uyarı gidecek şekilde sistemler denedik e, ve çok faydasını gördük. Yine işte zararlı salgın açısından e, işte zararlı takip kameraları kuruluyor. Belli bir popülasyonu belli bir alanda açtıktan sonra otomatik uyarı giderek e, ne fazla ilaç kullanın ne e, yanlış zamanda kullanın diye burada da yine çiftçileri yönlendirme gibi imkanlar oluyor. E, yani tarım dışında da özellikle e, köylerde okuyan, köy okullarında yani bilgisayar olmayan çok fazla okul var ya da bilgisayarlar çok eski olan okul var. Evinde hemen hemen bilgisayarı olan oranının hani yüzde onu ya da bir elin parmaklarını geçmediği okullar var. E, bu gibi yerlerde de yani yapay zeka ile ilgili bir bilgi en azından verelim dedikten sonra öyle bir ilgi oluyor ki çocuklarda. Yani bunu birebir görüyoruz. E, bu konu üzerine çalışıp uygulama geliştirme aşamasına e, geçecek olan çocuklar e, ortaya çıkıyor. Bunları görüyoruz. E, bir e, işte bir ufak bir fon aldık şu anda bizim U N D P'nin kendi bütçesinden. Dijital dönüm kolay, dijital dönüşüm kolaylaştırıcısı isimli bir e, fon. E, burayla birlikte bunun iki bileşeni olacak. Birisi afet yönetiminde yapay zekanın kullanımı. Diğeri de doğrudan bizim bugünkü e, toplanma amacımızla alakalı olan e, işte etik, insan hakları, etik, bunda yapay zekanın kullanılması, belki tavsiyeler geliştirilmesi, bu gibi e, bir pilotlama olacak. Bununla ilgili de e, Fakültemizi biz sıklıkla rahatsız ediyor olacağız. E, çok uzatmayayım hocam isterseniz. Yani ben biraz kalkınma boyutuna girmeye çalıştım. Çünkü bunlar doğrudan insan haklarını, hatta belli konularda hayvan haklarını, çevreye de etkileyecek şekilde yansımaları olacak. E, ama yani burada e, bir yıkıcı dönüşüm olması kaçınılmaz. Bunu iyi bir şekilde yönetirsek, e, öncelikle ilke bazında, yani bunu herkesin, kamunun, özel sektörün, akademinin e, benimsemesi çok önemli. E, ilke bazında bunun kullanımı ile ilgili e, öncelikler benimsenip sonrasında çok zor olacaktır ama bunun yasal e, temelinin de oluşturulması tabii kritik. E, ama e, yani günün sonunda işte piyasa koşullarının kendi dengesini bulmasını da e, tabii göz önünde bulundurarak, e, işte örgütlenmeye önem vererek, e, bu konudaki bilgi düzeyinin farkındalığı arttıracak e, uygulamalar yaparak, işte eğitim özellikle burada çok önemli, temel eğitime inecek şekilde e, bunları öncelikli görüyoruz deyip e, teşekkür edeyim hocam.
Çok teşekkür ediyoruz. Cem Bey, çok teşekkürler. Her yıl iyi kötü öyle bir e, görürüz gazetede, sosyal medyada yılın meslekleri, en çok para kazandıran işler gibi. Siz aslında yapay zekanın hayatımıza girmesiyle bu bakış açılarımızın değişeceğini söylediniz. Galiba benzer kaygıları biz akademisyenler de güdüyoruz. Acaba on sene sonra bu mesleği yapabilecek miyiz yoksa yapay zeka bizden daha iyi yapar hale mi gelecek diye. Şu an bizimle yarışır kadar iyi makaleler yazabiliyor çünkü en azından. Hakikaten bu önemli bir şey. Hatta siz konuşurken düşündüm. E, olayın hukuki boyutu, teknik boyutu çok diyoruz ama bence bizlerin birey olarak ve toplumun kendini hazırlaması için psikolojik arka planı da çok önemli. Yani belli bir standarttaki insanın on sene sonra bu sistem benim önüme mi geçecek ve ben işsiz kalacak mıyım demesi veya anlayamadığı bir sistemle karşı karşıya kalması, bir call center'la bile muhatap olduğunda e, bunu çözebilmeye çalışması ve o yani human, e, insan doğasını ve o teması kaybetmesi, bunlar bizimler için de bence çok kolay süreçler değil. Hele ki biraz daha old school geleneği barındıran, her ne kadar toplantının moderatörü olsam da benim gibi insanlar için de çok zor. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. U N D P ile biz işbirliğimize birkaç gün öncesinde başlamış olduk on altı günlük aktivizm etkinliklerinde. Fakültemizin yapay zeka sürdürülebilirlik çalışmalarında önce olduğunun çok farkındayız. Buraya adım atan herkesin ilk duyduğu şeyler bunlar. İlk anahtar kelimeler. O yüzden muhtemelen biz yeni dönemde U N D P ile daha çok bir araya geliriz. E, aynı masada otururuz diye düşünüyoruz. Şimdi Türkmen Hoca'ya döneceğiz. E, Profesör Doktor Türkmen Göksel e, aynı zamanda Politika Ekonomi Bölümünün başkanlığını yürütüyor. E, hocamla e, bu çalışmayı hazırlarken, ya hocam aslında keşke önce biz sizi dinlesek, yapay zeka nedir ne değildir tam da bilmiyoruz diye konuşmuştuk ama kendisi e, yüce gönüllülük yaparak ve bir ev sahibi olduğu için ben en son söz alayım dedi. Bir de muhtemelen biraz yorulacağız dinlerken çünkü teknik boyutunu ondan almaya çalışacağız. Geleneksel yapay zeka, üretken yapay zeka, makine öğrenimi, derin öğrenme, hocadan duyduklarımı sadece not edebildiğim seviyesi. Ama biraz birlikte bakalım hocam, yapay zekadan korkalım mı yoksa çok avantajlı bir şey mi? Nasıl öğrenebiliriz, nereden başlarız? Biraz teknik arka planını sizden dinleyelim. Çok teşekkürler, buyurun.
Ee, Nihal Hocam, ben teşekkür ederim. Öncelikle ev sahibi olarak tüm katılımcılara, e, e, tabii son konuşmacı olsam da hoş geldiniz demek istiyorum. Teşekkürler burada olduğunuz için. Sizin sorunuza gelince de e, dediğiniz gibi biraz daha tabii teknik ama e, yine de e, çok basit cümlelerle bu tekniği anlatmaya çalışacağım. Yapay zekada farkındalık yaratmamız çok önemli. Çünkü e, bu alan kaçınılmaz bir şekilde, yani istesek de sevsek de sevmesek de eksileri artıları tabii ki var. Ama bir şekilde e, hızlıca, daha hızlı bir şekilde, hatta yasal çerçeveleri düzenleyenlerden çok daha hızlı bir şekilde <laughs> gelişecek. Hatta onları bile <laughs> yapay zeka kullanması gerekecek gibi geliyor. E, dolayısıyla benim konu başlığım tabii yapay zeka ama en sonunda e, tabii konumuz, e, ana konu başlığımız insan hakları da olduğu için e, ben de özellikle e, ilk konuşmada işte Muharrem Hoca'nın değindiği bazı konular e, vardı. Onlara da kısaca e, kendi çerçevemde değinmeye çalışacağım. E, tabii kısıtlı bir sürede e, yani işte yirmi yirmi beş dakikada yapay zeka tabii çok detaylı anlatılamaz ama e, hızlıca işte ne anlamamız gerekiyor e, işte bu kavramlardan, biraz önce Nihal Hoca'nın sa-, sa-, e, saydığı kavramlardan. E, bir de yapay zeka aslında neye kadar geriye gidiyor, ne aşamalardan geçmiş, çok kısaca onlardan da yani yapay zeka kronolojisinden bahsetmek istiyorum. Daha sonra da e, şu soru tabii akla gelebilir. E, tabii hepimiz mühendis değiliz. Yani sonuç itibariyle belli noktaları kaçırıyor olabiliriz. Yani zaten programlama yapılıyor. Klasik programlama var. Yapay zeka buraya ne kattı? E, neleri değiştirdi? Neden bundan sonra artık klasik programlama eskisi kadar kullanılmayacak gibi e, sorulara e, yanıt vermeye çalışacağım. Sonra tabii yine hepimizin e, çok e, meşhur olarak tabii bildiği üretken yapay zeka ile geleneksel yapay zeka arasında farka kısaca değinmeye çalışacağım ve son olarak, son iki olarak da e, insan hakları boyutunda aslında yapay zeka mı suçlu, algoritma mı suçlu, yoksa burada tabii ki insan mı suçlu? E, e, bu konuya değineceğim ve son olarak da yapay zekada e, bizi e, neler bekliyor, e, onu e, ele alacağız. E, şimdi ilk olarak e, söylemek istediğim ilk cümle tabii çok basit bir cümle ama yapay zeka çok da e, böyle yanlış, yani çok böyle bazen e, mucizevi bir kelime tabii ama aslında çok basit özetleyecek olursak o da bir bilgisayar programı. Diğer klasik programlardan da onu ayıran şey öğrenme mekanizması ile donatılmış olması. E, zaten şimdi e, bir iki cümleyle bu öğrenme mekanizmasından ne kastettiğimi söyleyeceğim ama önemli olarak yapay zekanın da aslında bir bilgisayar programı olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Yani yıllardır zaten klasik programlamayla bilgisayarda bütün işlerimiz zaten yürüyordu. Tabii bu öğrenme mekanizması çok daha zenginlik katmış oldu. Biz makinelerden, tabii burada makine öğrenimi, makineden kastettiğimiz bilgisayar ama genel kavramıyla machine kelimesini hani kullandığımız için ben de makineler diyeceğim.
E, bizim makinelerden istediğimiz ne? Aslında gerçekten insanlar gibi nasıl biz geçmiş deneyimlerimizden ve davranışlarımızdan bir şeyler öğrenerek bir sonraki karar alma süreçlerimizde ya da tahminlerimizde e, bunları kullanıyorsak, yani geçmiş deneyimlerimizi, makineden istediğimiz şey de aynen bu. Dolayısıyla makineleri biz e, bu öğrenme mek- mekanizma algoritmalarıyla donatarak e, ve onlara tabii veriyle besleyerek e, geçmiş, yani bizim geçmiş deneyim diyeceğimiz, tecrübe diyeceğimiz şeyi aslında bilgisayara vermiş oluyoruz. Ve e, bilgisayardan bu öğrenme mekanizması sonrasında da e, karşılaştığı yeni durumlarda açıkça tekrar programlanmadan karar vermesini e, ya da tahminde bulunmasını istiyoruz. Dolayısıyla e, aslında bütün şey yine insan mekanizmasına benzeterek e, yapmaya çalışıyoruz. E, tabii bu görevler arasında en meşhuru belki hani ChatGPT olduğu için sohbet etmeyi en başa koyduk. İşte oyun oynama tabii to- çok komplike, Go oyunu gibi, yüz tanıma, video öğretme gibi birçok e, e, şeyimiz var. E, makine öğrenimi, yani machine learning'den de kastettiğimiz aslında bütün bu öğren öğretme süreci. Yani biz bilgisayara bir şey öğretemezsek ya da eksik ya da yanlış öğretirsek çok başarısız sonuçlar alırız. Bunu en son insan hakları kısmında özellikle değineceğim. Dolayısıyla makineye e, bu geçmiş deneyimleri e, ve geçmiş tecrübeleri biz e, veri setleriyle e, öğretmiş oluyoruz. Bu öğrenim sağlama sürecinde kullandığımız farklı algoritmaların bir bütününe de aslında makine öğrenimi demiş oluyoruz. E, bu veriler tabii e, bazen e, hazır yapıla, e, yapılandırılmış veriler olabilir ya da e, yapılandırılmamış, yani işte internetten e, toplayabileceğimiz e, hiç e, değişik formatlarda e, resim, müzik, ses, video gibi de olabilir. E, bunun makine öğrenimi sonuç itibariyle bu süreci kapsıyor. Yani makinenin e, bu verdiğimiz, ona yüklemiş olduğumuz, yine veri bilimcinin, yani insanın ona yüklemiş olduğu e, verileri algoritmayla öğretme süreci. Derin öğrenmede aslında bazen karıştırılabiliyor bu kavram ama makine öğreniminin bir